Herkese merhaba, selamlar. Yeni bir kitap inceleme videosuyla karşınızdayım. Uzun zaman oldu, kitap okuyamadık, kitapsız kaldık. Bir romanla neden başlamayalım dedim. 2024 yılında çıkan İskender Pala'nın Azdahak adlı romanından sizlere dilim döndüğünce bahsetmek istiyorum. Bu kitap bir kuyruklu yıldızın hikayesini anlatıyor. 1580'li yıllardaki Osmanlı'da geçen bir hikayeyi anlatıyor. Kitap bir kurgu roman. İskender Pala tarihi gerçeklikler üzerine, tarih üzerine bir hikaye, bir roman kurgusu oluşturmakta çok yetenekli bir adam. Yıllardır da böyle kitaplar çıkarıyor. En son 2024 yılında bu kitabı çıkardı. Bu kitap nelerden bahsediyor? Bu kitap gizli tarikatlardan, insanların cahillikleri sebebiyle neler yapabileceğinden, bilmemenin insanları nelere sürükleyebileceğinden, bilmemenin devletleri nasıl yok edebileceğinden, bilmemenin ne gibi sonuçlar oluşturabileceğinden aslında öyle bir güzel bahsediyor ki ve bunu 380-400 sayfalık bir romanın içine yaya yaya güzelce insanın içine işliyor. Bu kitap Kanuni Sultan döneminden sonraki Sultan Murat dönemini anlatıyor. O dönem dünyaya yaklaşan bir kuyruklu yıldız var. Bunu büyük bir kıyamet alameti sanan bir kesim var. O dönemin müderrisleri var. Bunlar bunun hesaplamasını yapıyor. Bunun bir kuyruklu yıldız olduğunu ve kaç gün gözükeceğini hesaplamaya çalışan, bilim için heyecanlanan bir kesim var. Bundan faydalanıp kendi tarikatını büyütmeye çalışan bir kesim var. Ve iki tane hafiye, yani istihbaratçının bütün bu kargaşanın içinde olayları düzenleme ve arkadaki devleti yıkmaya çalışanları engelleme çabasını 400 sayfanın içine yedirmiş. İçinde bir miktar aşk da var, içinde bir miktar ihanet de var, içinde bir miktar aklınızın almayacağı şiddet unsurları da var. O kadar detaya girmek istemiyorum çünkü bu sefer kitabın hiçbir okursanız anlamı kalmıyor. Ama şunu söyleyebilirim, uzun zamandır başlayıp bitirdiğim en akıcı romanlardan biri. Kitap 376 sayfa. Şu an ortalama bir fiyata sahip, dışarıda içeceğiniz iki kahve parasına bu kitabı edinebilirsiniz. İskender Pala'nın yeni bir kitabı. Çok anlatabileceğim bir şey yok. Ama okumanızı tavsiye ederim. Dinlediyseniz teşekkür ederim. İyi günler.